Merhaba karavan severler. Bu videom karavan hikayesinin en başı ile ilgili. Yani artık karavanınıza karar verdiniz. Hangi tip bir araç alacağınıza, hangi boyutta olacağına pek çok kritere göre bir model belirlediniz. Artık bu modeli satın alma aşamasına geçtiniz. Yani artık bir ticari araç satın alacaksınız. Burada nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şu bilgiyi paylaşayım. Belki hakim olmayanlarınız vardır. B ehliyetine sahipseniz 16+1'e kadar minibüs kullanabilirsiniz. Ve 3500 kilograma kadar panelvan. Yani dışarıdan baktığınız zaman minibüs gibi görünür. Örneğin Ducato'lara incelediğiniz zaman internette 14+1, 15+1, 16, 17, 10, o şekilde gider koltukları. Öncelikle koltuk sayısıyla büyüklüğün direkt orantılı olmadığını bilin. Onun haricinde koltuk sayısı her zaman ruhsattakiyle aynı olmayabilir. Bu da çok önemli. Ve ruhsatta eğer minibüs değil de otobüs yazıyorsa sizin bunu B ehliyetiyle kullanmanız mümkün değil. Ve aynı şekilde panelvanda da durum aynı. 3500 kilonun üzerinde bir araçsa bu genelde arka tekerlekleri çift olanlardadır. Çift dingilli olanlarda arkadaşlar taşıma kapasitesi daha fazla olur genelde. 3500'ün üzerindedir. Bunlar da kamyonet değil, panelvanlar kamyonet geçer biz Türkiye'de. Kamyonet değil, kamyon geçer. Bu da gene B ehliyetinin yetersiz olduğu bir kategori oluyor. Eğer bu aracı kullanacaksanız, yani siz yapacaksanız, sağa sola götürecekseniz tamire filan, bu ehliyetle yakalandığınız zaman ceza yiyebilirsiniz ehliyetinizin yetersiz olmasından dolayı. Ama alıp karavan firmasına götüreceksiniz, kısa bir mesafe, belki bir arkadaşınıza rica ederek bu aracı değerlendirmiş olursunuz. Bu parantezi açtıktan sonra burada iki türe ayırdım ben. Yani birinci tür minibüsler, ikinci tür panelvanlar. En kaba hattıyla alacağınız araç bu ikisinden biridir en genel itibariyle. Bu ikisinde ortak dikkat etmeniz gereken şeyler var. Mesela aracınızı belirlediniz. İlk sormanız gereken şey bu aracın kilometresinin orijinal olup olmadığı. Bunu tabi satan kişiye de sorabilirsiniz. Ama alacağınız cevap güvenilir olur mu onu siz bileceksiniz. EPTT AVM'den kilometre sorgusu yapabilirsiniz. Bu arada PSA grubu dediğimiz, yani Fiat Ducato, Peugeot Boxer ve Citroen Jumper'ın içinde olduğu modellerin kilometrelerinin 400 bini geçince kendiliğinden sıfırlandığını unutmayın. Yani bir araba gördünüz, kilometresi 200 binde, adam da evet bu kilometresi 200 binde diyor ve ısrar ediyorsa bundan da kaynaklanabilir ve gerçekten 200 de olabilir.
Kilometresi orijinal olup olmadığını dediğim gibi muayene yılı ve kilometreye bakarak, işte bu araç yılda 50.000 yapıyor. O zaman yani periyodik olarak düşünürsünüz. Size mantıklı geliyorsa, yok mantıklısız gelen kısımlar varsa bunu sorgularsınız nedenini. Tramer'e de bakarsınız. 56-64 bu çoğumuzun bildiği bir şey. Buradan da bakarsınız. Benim çok kullandığım bir şey var. Yol bilgisayarı. Pek çok aracın yol bilgisayarı var. Ben ortalama yakıt tüketimine bakarım. Aracın ortalama yakıt tüketimi yüksek veriler gösteriyorsa bu panelvansa ağır yük taşınmış, minibüsse hoyrat kullanıldığı anlamına geliyor. Burada çok önemli bir nokta var. Yani araç 100-200 kilometre yapıp o ortalamayı görüyorsanız o yanıltıcı olur. Ama 3000-4000 kilometre yapmış. Genelde bu satıcılar henüz buna uyanamadı. Tam sıfırlamıyorlar. Sıfırlamadıkları için de yol bilgisayarı arabanın geçmiş özelliklerine dair çok büyük bir veri veriyor. Ve <laughs> baş ağrıtıcı bir kısma geldik. Motor yapıldı mı yapılmadı mı? Arkadaşlar motor yapılıp yapılmaması çok görece bir kavram. Benim başıma gelmiş bir anekdotu paylaşayım. Motor yapıldı dediler. Alta eğildim. Alta eğilmemle birlikte yani aynı anda motordan yere damlayan yağ gördüm. Ve yerde bayağı bir yağ vardı. Bu başıma hatta iki kere geldi. Bir Bağcılar'daki bir galeri sitesinde, galericilerin olduğu bir sitede başıma geldi. Bir de Arnavutköy'de direkt bir şahıstan satış yapıldı. İkisinde de motor yapılmıştı sözde. Ve ne yapıldı yani motora? Yani küçük bir tamir mi yapıldı, komple motor mu yapıldı, ne yapıldı? Bu çok önemli. Ve kim yaptı? Ve aracın arkasında duracak mı? Bunlar hep muallak kısımlar. Sandık motorla ilgili de bir bilgi vereyim. Sandık motor şu demek arkadaşlar. Başka bir aracın motorunu getirip komple bu araca koyulması. Burada da sandık motor acaba kaç bin kilometrede? Bunu bilgisayardan öğrenebilirsiniz ya da satıcıya güvenebilirsiniz. İki seçeneğiniz var. Mevcuttaki eziklerin konumu gene panelvanda da minibüste de çok önemli. Şimdi bazı ezikleri yaptırmak çok zor oluyor. Bazı ezikler ise çok basit. Yani 100-200 lira da yaptırabilirsiniz. Dışarıdan size ezik gibi gelir ama bizim kaburga dediğimiz, yani aracın o içine soyulmuş bir araca baktığınız zaman göreceksinizdir. Böyle aracı taşıyan taşıyıcı kolonlar vardır. Oralardan gelen ezikleri tamir etmek biraz daha zor oluyor. Yani buralara gelmiş şeyleri bir aracı aldığınızda küçük ufak tefek şeyler olur. Hani ona kafadan bakıp bu 100-200 lira yapılır demeyin. Onun bulunduğu yer çok önemli.
Şoför mü sürmüş, sahibi mi? Bu çok çok önemli bir ayrıntı. Maalesef şoförün kullandığı araçlar biraz daha yıpranmış oluyor. Panelvanda da minibüste de sahipleri biraz daha iyi kullanıyor. Muayene tarihi çok önemli bir kriter. Neden? Şu an bir panelvanın ya da minibüsün muayenesi yaklaşık 400-450 lira civarında ve bir gününüzü ayırmanız gerekiyor. Ve daha da kötüsü, siz muayenesine bitmesine yakın bir araç aldınız ve muayene yaptırıp bir süre daha işte sağa sola gideceksiniz. Muayeneyi yaptırdınız, sonra aracı karavana düşürsünüz, sonra bir daha muayene yaptıracaksınız. Yani bu sizin için hani muayene yaptırayım nasıl olsa bir yıl kullanacağım diyemeyeceğiniz bir durum. Bu da çok önemli bir parametre. Şu bilgiyi de vereyim. Muayenenin bitmesine 3 ay var. Siz de tahmini yetiştiriyorsunuz. İşte bir 15-20 gün, 1 ay, 2 ay sarkabilir. Ama yapım aşamasında sarkıyor artık, yani sağa sola gitmiyor, yapımı bitecek. O şekilde ise sorun olmaz. O şekilde aracınız bitiyor, projeyi çizdiriyorsunuz. Sonra TÜV'e gidiyorsunuz, pardon TSE'ye gidiyorsunuz, onaylatıyorsunuz projenizi. Daha sonra oradan aldığınız evraklarla muayeneye gidiyorsunuz. Araç muayeneye, TÜV Türkiye. Orada geri geçmişe dair cezanızı ödeyip yapabilirsiniz. Yani tekrardan muayene olmanıza gerek kalmıyor. Yani tek bir muayeneyle bu şekilde işi halledebilirsiniz. Bu iki araç için de ortak da, o yüzden onu tek seferde anlatmak istedim. Şimdi minibüse geldik. Minibüse ait bazı özellikler var. Sakın ve sakın hattan çıkma araç almayı niyetlenmeyin. Yani çok nadir bunun iyisi size denk gelebilir. Hat dediğim şey nedir? İşte Kadıköy Maltepe arasında çalışan minibüs düşünün ya da köyler arasında çalışan minibüsler düşünün. Buna hat diyoruz. Hatta çalışmış. Zaten onların çoğunun kapısı değiştirilmiş, böyle yanlara doğru açılır. Ve bu kapı da ayrıca sizin için bir masraftır. Yani bunu böyle kullanmak çok pratik gelmeyebilir. Değiştirmek isterseniz onun için bir para harcarsınız vesaire. Sizin için tavsiye etmediğim bir şey ve kilometresi zaten fazladır. Fazla değilse de fazladır. Çekme belgeli araç. Çekme belgeli araç 3 sebebi olur çekme belgeli araç olmasının. Birincisi, bu araç artık plakasından ötürü satılması gerekir ve satılırken plaka değerli olduğu için çekme belgeliye çevrilir, plaka alınır. İkincisi, araç bir kaza yapmıştır. Kazadan çekme belgeli ayrılmıştır. Alan kişi tamir eder ve trafiğe çıkartır.
Üçüncüsü bizi asıl ilgilendiren şey. Çünkü kazalı olduğunu gözümüzle görebiliriz. Üçüncüsü aracın muayeneden geçmeyeceği anlaşılır. Çekme belgeli yapılır. Yani muayeneden geçmeyecek, işte alt takımdır, yağ damlatıyordur, başka sorunları vardır. Biraz para isteyen şeylerdir. Bu aracı çekme belgeli yaparlar. Soran oldu mu plakadan dolayı yaptık derler. Ama aslında başka sebeplerden dolayıdır. Buna dikkat ediyoruz. Bu üçüncü saydığımdan uzak duruyoruz. Peki hiç güzel bir şey yok mu? Var. Okul servislerini tavsiye ediyorum. Okul servisleri hem az kilometre yapmıştır hem temiz kullanılmıştır. İşte onları sürenler biraz daha işte denetimlerden fazla geçtikleri için biraz daha sürüşlerine dikkat ederler. İçinde çocuk taşıdıkları için biraz daha özenlidirler. Ve 12 ve çok kilometre yapmamışlar. Çünkü başka işlerde kullanılmıyor. 12 yaş üzerinde de yeni çıkan yasayla okul servisi olarak kullanılmıyor. Yani siz 12 yaşından daha yaşlı bir araç alırsanız, bir okul servisi alırsanız temiz bir araç bulma şansınız vardır. Bu aracı şiddetle tavsiye ediyorum. Burada da bir eklemek istediğim bir şey var. Bu minibüslerde genel olarak ticari mi hususi mi ruhsat durumu, o da çok önemli. Hususi, yani kendi işi için de kullanmış olabilir. Kalabalık bir ailedir. Yani başka işler için de kullanmış. O hususi kullanmıştır. Ticari kullanmışsa da ticari geçmişini araştırabilirsiniz. Hangi şirkette kullanmış, hangi nerede kullanılmış. Mümkünse oradan birilerini bulup belki tanıdık denk getirip sorabilirsiniz. Ya da o servise binmiş birisini vesaire. Minibüslerde donanımların fiyata etkisi çok fazladır. Yani aynı kilometre, aynı özellikler, aynı kazadaki bir minibüsle diğer minibüs arasında çok büyük bir fiyat farkı olabilir. Panelvanlarda bu gerçekleşmez. Çünkü minibüslerde pek çok donanım farkı vardır. Tavan kliması. Tavan kliması genelde sonradan yaptırılır. Şu an yaptırsanız çok paradır ama söktüğünüz zaman ikinci el olarak değerlendirebilirsiniz. Eğer klima var ama arızalı diyorsa en basiti 1000 liranız gider. Zaten daha ucuz bir tamir olsaydı kendisi yaptırır, öyle kullanırdı. Klima ben tavsiye ediyorum, güzel oluyor. İçeriği çok iyi soğutuyor. Tavan kliması eğer yani tercihinize bağlı. Sökmeyebilirsiniz. Önde klima varsa sökebilirsiniz. Yatar koltuklar. Arkadaşlar yatar koltuklar türüne göre çok pahalı olabiliyor. Bazı modellerde mesela Mercedes'te, Crafter'da, Volt'ta çok aranıyor. Ducato biraz yaygın olduğu için ondan çok var. Ama bunlar da 2000 lira, 3000 liraya kadar para edebiliyor. Bu alırken bunu da paraya çevirebileceğinizi unutmayın.
Yani fiyat hesabını ona göre yapın kafanızda. Otomatik kapı genelde bunlarda standart geliyor. Otomatik kapıda motor arızası olabilir, basamakta arıza olabilir. Basamaktaki arıza yaklaşık 400-500 lira arası tamir edilir. Otomatik kapının kumandası 50 liraya çoğaltıyor. O ucuz. Kumanda devresi 350 lira. Eğer bozuksa yaptırabilirsiniz diye söylüyorum. Kamera sistemi geliyor bunların çoğunda. Geri görüş de olabiliyor. Bazen çok noktadan görüş kameraları, kayıt kameraları da oluyor. Arkadaşlar böyle bir sistem yaklaşık 500 ile 1000 lira arası, 1500 lira arasına yaptırılabiliyor ve siz bunu karavanda da kullanacaksınız. Yani o yüzden bunun olması sizin için bir masrafı, bir kalemi elemiş oluyor. Tavan heki. Tavanda yani açılan kısımdan bahsediyorum. Sunroof diyebilirsiniz. Tavan hekinin olması şu an size 450-500 liralık bir avantaj sağlıyor. Çünkü kesme, biçme ve takma ve bir gününüz gidiyor genelde. Bunlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Çorum kaloriferi kullanışlı bir şey. O söküp sökmemek size bağlı ama bunun da bir değeri var sonuçta. Lastikler çok önemli arkadaşlar. Lastikler eğer kar lastiği ve ya da kışın aldıysanız yaz lastiği varsa 4 tane iyi lastik ciddi bir para. Özellikle şu değerlerin arttığı dönemde. Onu da göz ardı etmeyin. Yaklaşık 1500-2000 liralık bir değeri var. Ses sistemi oluyor bazı araçlarda. Bu kullanıp kullanmamak size bağlı ama ses sistemi, kamera ve klima ile ilgili şunu söyleyeceğim. Siz aracı bunlar varken alıyorsanız eğer sökerken biraz dikkatli olun. Bu kabloların nereden geçtiğini kafanızda canlandırın. Belki kötü montajlanmış olabilir. Bunlara çok zarar vermeden sökmeye çalışırsınız, dikkat edersiniz. Minibüsle ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Tabi bu ortak nokta ikisi için de geçerli. Geldik panelvana. Panelvanda ağır yük taşımaması önemli ama ben ağır yük taşıyan bir panelvan görmedim internet sitesinde. Bu ilan sitelerinde görmedim. Siz bilmiyorum denk geldiniz mi? Hepsi hafif bir şeyler taşıyor zaten. Buradaki benim size tavsiyem şu. Aracın hangi firmaya ait olduğunu bulursanız hangi işte çalıştığını da bulabilirsiniz. Firmanın internet sitesinden bulabilirsiniz. Google Maps'te yani Google haritalardan o şirketi görüp yani hani haritada Street View yürüyüş modunu seçip oradan bakabilirsiniz. Şirketin eğer böyle bir şeyi varsa. Araçta araştırma yapabilirsiniz. Mesela aracın içine girdiniz, bagaj yük bölümüne girdiniz, kargo bölümüne. Sağa sola bakın, muhakkak bir parça bulacaksınız. Benim aldığım araç kumaş taşıdığını söylemişti. Ve gerçekten de daha sonra içinde bir düğme buldum. Bir iki tane düğme, işte kumaş parçası buldum. Hani bu da işte adamın söylediğini destekleyecek bir veri. Siz de bu şekilde mesela baharatsa baharat ararsınız vesaire. Umarım bu videoyu galericiler izlemiyordur.
Arkadaşlar uzak durmamız gereken araç tipi. Dağıtım ve kargo araçları. Dağıtım, işte marketlere dağıtım yapan toptancılar da olabilir. Bunları neden tavsiye etmiyorum? Kargo araçları da aynı öyle. Bir sokağa girer, 100 metre gider, durdurur. 200 metre gider, tekrar durdurur. Ve maalesef yani eğer araç kendininse, ki genelde öyle olmuyor. Hani bilirsiniz dizel araçlar biraz beklemek gerekiyor kızdırmanın işte yüklenmesini falan. Ondan sonra marş basarsınız. Ama bu tarz şirket araçları maalesef direkt çevrilip gidiliyor. Yani her zaman soğuk başlangıç yapıyor. Birinci, ikinci vitesleri çok aşınıyor. Yani bunun kilometresi 100 ise siz onu 150-200 gibi düşünün. 1,5-2 ile çarpabilirsiniz yani. Kesin alacaksanız. Hususi bir ticari mi burada çok çok daha önem kazanıyor. Minibüsten daha da önemli. Ona dikkat edersiniz. Hususi tercihiniz olur ama ne iş yaptığı da önemli tabii. Frigo kasalar da arkadaşlar dezavantajlı karavan yapanlar için. Çünkü frigo motordan alıyor gücünü. Bunların çoğu kez araç dursa bile motoru çalıştırır. Yani baktınız kilometre işte 250 falan, yani 100 bin diyelim. Onu siz 150 bin gibi düşünebilirsiniz. Çünkü adam aracını istop etmemek zorunda. Mal indirirken de çalıştırıyor, mal alırken de çalıştırıyor. Kasanın soğuk kalması için böyle bir sıkıntı var. Tabii gittiği yerlerde fişe takıp oradan elektrik alanlar da oluyor. Ama dediğim gibi bu motoru yoran bir sistem. Bunu da 1,5'la çarpabilirsiniz. Yazlık kışlık lastik burada çok önemli. Muhakkak vardır ama size verir mi vermez mi, eskimiş mi atmış mı, o orası önemli. Kilitlerini kontrol edin arkadaşlar. Panelvanlarda hırsızlık olayı çok olduğu için kilitler dağılmış olabilir ama sizin için kilit önemli. Arkaya açacaksınız, sürgülü kapıyı açacaksınız. Ben hiçbir kilidi olmayan panelvan gördüm. Yani bütün hepsini patlatmışlardı. Bir galerici satıyordu. Panelvanla ilgili söyleyeceklerim de bunlar. Bir de dikkat etmemiz gereken son bir kısım var. Bunlar çoğu benim başıma geldi bu arada. Bir araca bakmaya gittim. Çok uzak bir yere gittim. Ve gittiğimde dedim ki ben aracı gördüm. Dedim herhalde yanlış geldim. Yani bu benim baktığım araba değil. Benim hatam ama herhalde telefondan bakarken karıştırdım. Sonra kontrol ederken fark ettim ki yo, ben doğru bakmışım. Adamlar çok önceden çekilmiş bir fotoğraf koymuşlar. Emin olun aracın rengi dahi değişmişti. Yani biri beyaz, birisi sarımtırak olmuştu. Yanlara şeritler gelmişti. İçerideki koltuk sayısı falan falan değişmişti. O derece. O yüzden muhakkak güncel fotoğrafı isteyin, sorgulayın, üzerine basın. Gerekirse görüntülü arayın. Artık herkeste akıllı telefon var. Kapora ile ilgili de bir şey söyleyeceğim. Kapora tam her şeyde anlaştınız. Muhakkak ekspere soktunuz aracı. Eksper de tamam dedi. Kapora vereceksiniz. Yarın da noterde halledeceksiniz.
Lütfen videosunu çekin aracın. Aracın o haliyle bütün videosunu çekin. Benim arkadaşımın başına geldi. Klimanın motorunu çalmışlar. Benim başıma gelen de komik. Adam paspaslarını almıştı. Yani ön 2+1 olan şoför kabininin olduğu yerdeki paspas 100 lira falan en fazla. Bir de teybi sökmüştü. Teybi göndereceğini söylemişti. Göndermedi sonradan. Ya bu kesim maalesef hani araba alırken bile pek çok badire atlatıyorsunuz ya. Yani gözünüzü korkutmak istemiyorum. Ticari araçta o atlattığınız badirelerin bir 5-6 katını atlatacaksınız. Maalesef böyle. Umarım faydalı olmuşumdur. Başka videolarım var. Öncelikle şimdi aracı seçtiniz ama aracı doğru mu seçtiniz? Yani yatak kişi sayısı, kullanım dönemi, yeri vesaire pek çok parametreye göre aslında pek çok araç seçeneği var. Öncelikle karavan için araç seçimi videomu izleyin. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra buna geçersiniz. Umarım gönlünüzdeki araca kavuşursunuz. En az çile, en az zorlukla. Güzel bir karavana dönüştürür. Güzel güle güle mutlu günlerde kullanırsınız. Hoşça kalın.